Sosyoloji Radyosu'nun değerli dinleyenleri, hoş geldiniz. Bugün bilim kurumu üzerine konuşacağız. Çağımızda doğrusal ilerleme hızından üstel ilerleme hızına geçiş yaşandığı çok açık ve net bir olgu. Akıllı makinelerin ve yapay zekanın gündelik hayata girmesiyle birlikte gittikçe dijitalleşen bir insanlık halinin hakim kılınması da an meselesi. Şimdi bu ilerlemeler bilimin merkezi rol oynadığı ve bilimcinin iş başında olduğu sürecin getirdiği büyük bir dönüşüme işaret ediyor. Bu büyük dönüşüm toplumların yapısını daha önce deneyimlenmemiş bir hızda değiştiriyor. bin dokuz yüz doksanların ikinci yarısından itibaren aslında deneyimlediğimiz ama özellikle son birkaç yıldır kendisini kurmakta olduğunu fark ettiğimiz yeni modern dönemin hızı doğrusal değil fakat üstel bir değişim hızına işaret ediyor. Bildiğimiz gibi zaten modern çağ bir hız çağı olarak kendisini kabul ettirmişti. Ama şimdi bu yeni modern dönemde değişimin hızı hiçbir şekilde önceki dönemdekilere benzemiyor. Hıza bağlı olarak yeni modernliğin etkileri çok daha geniş alanda ve daha derin biçimde ortaya çıkıyor. Çeşitli teknolojileri bir araya getiren bu süreç topluma, ekonomiye ve hatta siyasete çok derin biçimde ve yaygın bir etkide bulunuyor. Bu durum sonuç itibariyle bütün hayat alanlarında ciddi değişimler yaratmaktadır. Neticede bütün bu gelişmeler bir bütün olarak insanlığı dönüştürme potansiyeline sahip. Ve bunlar bilimin yarattığı gelişmelerdir. Akıllı makinelerin üretimden hizmet sektörüne kadar pek çok alanda devreye girmesi, kuşkusuz insan emeğinin kullanımının minimize edilişini simgelemektedir. Aynı zamanda gen biliminde, biyolojide, nanoteknolojide ve yenilenebilir enerjide devasa gelişmelere dayanan bu yeni devrim, toplumu temelden değiştirmeye muktedir görünmektedir. Bütün bu gelişmelerin temelinde bilimsel saha ve bu sahanın eyleyicileri olarak bilimciler bulunmaktadır. Dolayısıyla yeni modernliğin temelinde de tıpkı e, ilk modernliğin temelinde olduğu gibi bilim yatmaktadır. Yeni modern dönemi yaratan temel dinamik olarak bilim kurumunun gittikçe gündelik toplumsal yaşamda etkin hale geldiği açıktır. Bu nedenle kendisine karşı açılan bütün savaşlardan bilimin zaferle çıktığını söylemek doğru görünmektedir. Anthony Giddens'a göre çağımızı önceki çağlardan ayıran en temel olgulardan birisi, bilir kişiliğe duyulan güven ve buradaki potansiyel risktir. Riskin merkezi konumda bulunduğu çağdaş toplumda, yurttaşların bilirkişilik kurumuna ve uzmanlara güven duymaları bir zorunluluktur. Örneğin, nükleer patlama olası, olasılığıyla ilgili bir meselede geleneksel olarak üretilmiş bilgiye değil, nükleer enerji üzerinde uzmanlığı bulunan bilirkişiye, bilimciye güveniriz. Bilirkişiliğin kurumsallaştığı ve güven-risk dengesinin merkezi öneme haiz olduğu çağdaş toplumda, bilimin konumu ve işlevleri üst düzeydeki bir değere işaret eder. Bilimin gündelik hayatta gittikçe daha yerleşik hale geldiğini, özellikle salgınlar, depremler, nükleer sızıntı riski süreçlerinde daha net biçimde deneyimliyoruz. Muhakkak her dönemde bilimsel bilgiye alternatif olma iddiasındaki bilgi türlerine inananlar bulunur. Ama özellikle depremler, nükleer sızıntılar, salgınlar gibi yüksek risk içeren olgularda bilimsel bilgiye güven doruğa yükselir. Bu durum da esas itibariyle bir başka gerçekliğe işaret etmektedir. İçinde yaşadığımız dönemin sorunlarıyla baş etmek, yani problem çözmek, bilimin toplumda bulduğu karşılığın oranına dayalı. Yani eğer bilimselleşmiş bir toplum söz konusuysa, sözü edilen sorunlarla baş etmek daha kolayken, aksi durumda sorunların üstesinden gelmek çok daha zorlu olacaktır. Bu sözünü ettiğimiz e, sorunlar esas itibariyle insanın doğayla olan ilişkisinin getirdiği sonuçların parçası olan e, sorunlardır. Bu sorunlar yine insanın doğayla olan ilişkisi çerçevesinde çözülebilecek sorunlardır.
Modern insan kendisini doğanın üstünde konumlarken kuşkusuz doğa yasalarının bilgisine sahip olan, yani bilen varlık olarak hareket etti. Bu ilerlemenin arkasında bilim çok merkezi bir konuma ve role sahipti. Bugün aynı bilim, insanın doğaya müdahalesinin getirdiği sonuçlarla nasıl baş edilebileceğini de gösterebilecek potansiyeldedir. Scott Lush'ın söylediği gibi bize modernliği bilim verdi ve bugün ikinci modernliğin temelinde de bilim var. Kendi yarattığı sorunsal sonuçlar üzerinde düşünmek zorunda olan modernliğin bu düşünümselliği de bilime dayanmakta ve onu gerektirmektedir. Dolayısıyla insan-doğa ilişkisinde insanın kazanan taraf olmasında üstlendiği işleve benzer şekilde bilim aynı ilişkideki sorunsallıkların aşılmasında da merkezi işleve sahiptir. Bilimsel bilgi demek ki sorgulandığı ve hatta itham edildiği süreçlerden büyük bir zaferle çıkmış görünmektedir. Bilimsel bilginin gündelik toplumsal yaşamda gittikçe daha fazla yerleşik hale geleceğini öngörmek zor değildir. Bilimin doğayı nesneleştirdiği ve dışsallaştırdığı ve bu nedenle doğa üzerinde kontrol sağlamanın, doğaya zarar vermenin aygıtına dönüştüğü, toplumsal ve siyasal güç ilişkilerinin tarafı olduğu varsayımının doğrulanması artık pek mümkün görünmüyor. Ancak bu durum bilimin emekçileri ya da eyleyicileri olan bilimcilere ilişkin eleştirel bir değerlendirme yapılamayacağı anlamına gelmez. Aksine bugün içinden geçtiğimiz süreç bilimin merkezinde yer aldığı bir dönüşümler süreci olduğundan bilimcinin sorumluluğu gittikçe yükselmektedir ve bu sorumluluğun hatırlatılmasına yarar bulunmaktadır. Bilimcilerin sorumluluğunun hatırlatılmasına gerçekten ihtiyaç duyuyoruz. Bilimci, kendisinin dünya meselelerinden uzak bir etkinlikte bulunduğunu, bu etkinliğin yani bilimsel çalışma yapmanın kendisine ait kurallara dayanarak işlediğini düşünmekte haklı olabilir. Neticede nedenler ve sonuçlar arasındaki ilişkiyi keşfeden, evrenin işleyiş yasalarına ulaşmak, ulaşmak gibi ulvi hedef peşinde koşan insan yaşamının problemlerini çözen bilimci, neden kendisinin bazı olumsuzluklarda bir dahlinin olduğunu düşünsün ki? Örneğin, ürettiği bilginin teknolojik yenilik yaratmasının sonucunda oluşan hava kirliliğinden bilimciyi sorumlu tutmak kimin haddinedir? Mesele bu kadar basit olmayabilir. Özellikle bugün bilimcinin kendi eyleminin doğrudan veya dolaylı sonuçları üzerinde düşünmeye en çok ihtiyaç duyduğu bir süreci, açıkçası insanın tanrılaşma sürecini yaşıyoruz.
Dolayısıyla bilimcinin çok önemli bir sorumluluğu bulunmaktadır. Ve bu sorumluluğu taşıması insanın yeryüzünü medenileştiren muhteşem hikayesinin bugünkü aşamasında ciddi bir önem taşımaktadır. Kısacası bilimci muhakkak gerçeği ortaya çıkarmakla ilgili bir eyleyendir. Ama aynı zamanda gerçek her zaman eleştiriden muaf olamaz. Dolayısıyla bilimcinin gerçekliği ortaya koyarken eleştirel bakışı da yerleşik kılması taşıyacağı ana sorumluluktur. Bilimcinin sorumluluğu olarak eleştirel anlamda gerçekliği görmek, esasında bir sapmanın üstesinden gelmede insanlık için temel rolü oynama potansiyeline sahiptir. İnsanın muhteşem hikayesinin, yani insanın ilerleme yaratması hikayesinin mümkün olmasında doğayı dışsallaştırmasının merkezi önem taşıdığına dair hiç şüphe yoktur. Doğanın işleyiş yasalarını ortaya koyan bilimin bu süreçteki rolü her zaman kritik bir öneme sahip olmuştur. Doğanın dönüştürülmesi, hatta sosyalleştirilmesi müşterek olarak insanlığın lehine uygarlık yaratması anlamında kuşkusuz devasa bir ilerlemedir. Ancak bazı insan gruplarının, mesela şirketlerin, sınıfların kısa ve basit yoldan servet edinmesinin yolu olarak doğanın araçsallaştırılması, insanın ilerleme hikayesinden bir sapmaya işaret etmektedir. Bu sapmanın düzeltilmesi, bilimcinin sorumlu olarak eleştirel anlamda gerçekliği görmesini gerektirmektedir. Eleştirel anlamda gerçekliği görme, bilim karşıtı savaşların bilimi ithamından çok farklı ve çok başka bir olguya işaret etmektedir. Nasıl ki bilim bizim doğa karşısında zafer kazanmamızda ve böylece ileri düzeyde uygarlık inşa etmemizde merkezi bir rol oynadıysa, şimdi de doğa ile olan ilişkimizi yeniden yapılandırmamızda yine merkezi rol oynama potansiyeline ve kapasitesine sahiptir. Sosyalleşmiş doğa, uygarlığın inşasının gerektirdiği bir paha olmuştur ama bugün insanın yendiği doğaya kendi düşmanı olarak bakma şansı kalmamıştır. Yeni bir ilerleme perspektifine ihtiyaç vardır. Bu da insan-doğa ilişkisini gözden geçiren, bilimcinin sorumluluğunu eleştirel olarak öne çıkaran yeni bir ilerleme anlayışı olacaktır. Bilimcinin gerçeğe ulaşmak hedefinin yanı sıra başka hedeflerinde bulunduğu ve bu başka hedeflerine ulaşmasının piyasa koşullarında özgürlüğünü terk etmekle mümkün olduğunu savunan bir yaklaşım da var. Eleştirel anlamda gerçeği görmek eylemi son dönemde önemli ölçüde rafa kalktı ve sapma olarak nitelenmesi gereken bu süreç kurumsal olarak bilimin özelliğini daha da zayıf. Laboratuvarlarda gecesini gündüzüne katarak çalışan bilimcilerin insanlık için eleştirel tutuma sahip bilimciler olmaktan çok işlevsel olarak ilerlemedeki bir görevi yerine getirmek sorumluluğu hareket ettikleri iddia edilebilir.
Elde edilen sonuçlar tüm insanlık adına ilerleme olmaktan önce azınlıktaki bir grubun çıkarlarına hizmet eden bir ilerleme olmaktadır. Uzay çalışmalarının tüm insanlık için yürütülen ilerleme çalışmaları olduğunu söylemek pek mümkün görünmüyor. Yapay zekanın üretimde devreye girmesi için yürütülen çalışmaların tüm insanlık için yürütülen çalışmalar olduğunu iddia etmek zor görünüyor. Ölümsüzlük için yapılan devasa çalışmaların tüm insanlığa yönelik çalışmalar olduğunu savunmak pek olası görünmüyor. Yani bilginin insanın özgürleşmesine ve kurtuluşuna olanak sunması yönündeki eleştirel tutumun bilimcide ağırlıklı olarak buharlaştığını söylemek mümkün görünüyor. Projelendirilen bilim veyahut proje yapan bilimci, geniş bütçelerle iş yapan, yani bir nevi işletme mantığını benimseyen kurum veya aktördür. İnsanlığın iyileşmesi ve nihayetinde kurtuluşu hedefiyle konumlanan ve hareket eden bilimciden, deyim yerindeyse servet edinme, sermaye biriktirme hedefiyle konumlanan ve hareket eden bilimcilere yöneliş söz konusu. Bazı bilimcilerin devasa araştırma merkezlerine veyahut aşı üretim birimlerine sahip olmaları ve başka pek çok örnek bilimin piyasaya araçsallaştığına ve bilimcinin eleştirel entelektüel niteliğinden uzaklaşarak piyasa giriş, girişimcisi olduğuna yönelik eleştiriyi güçlü kılmaktadır. Bilimcinin eleştirel entelektüelliği söz konusu olmadığında ilerlemenin insanlık için yararının kontrolünün sağlanması olası görünmemektedir. Çok küçük bir azınlığın şaşkınlık veren harcamalarına kaynaklık eden ya da bu harcamalara olanak sunan bir etkinlik olarak bilimsel etkinlik e, ilerlemenin özünden sapmadır. İlerlemenin özünde gerçekliğin bilgisine ulaşmadaki bilimcinin eleştirel olarak gerçeği değerlendirmesi ve insanlığın kurtuluşuna katkı sağlama yönünde rasyonel tutuma sahip olması beklenir. Sonuç olarak bugün içinden geçtiğimiz süreç modernliği yeniden düşünmemizi gerektiriyor. Tarihi bir dönemde yaşadığımız kesin. Esaslı tarihsel kırılmaların gerçekleştiği bir süreksizlikler çağına tanıklık ediyoruz. Tarihin akışı açısından bir dönüm noktasındayız. Sözü edilen bu kritik öneme sahip dönemi bilimler çağı olarak nitelemek fevkalade doğru olur. Doğanın dönüştürüldüğü çok uzun bir tarihsel dönemin bugün zirvesindeyiz. İnsanın kendisinin de parçası olduğu ama uzun zamandır dışsallaştırdığı doğadan ve bizzat kendi biyolojik sınırlılıklarından kaynaklanan engellerin önemli ölçüde aşıldığı bir dönemdeyiz. Bu dönem, bilimlerin yeniden yükselişe geçtiği bir dönem. Bilimlerin bu defaki yükselişinin daha önce görülmemiş benzersiz bir yükseliş olduğu mutlak. İnsanın doğayı dışsallaştırması ve onu kendi yararına dönüştürmesi bugün içinde yaşadığımız uygarlığı yarattı.
İlerleme, insanın hem doğayla hem de kendi biyolojik sınırlılıklarıyla baş etmesi için büyük dönüşümü başardı. Bugün sözü edilen dönüşümün getirdiği sonuçlarla baş etmek yeni bir ilerleme anlayışının inşasını zorlamaktadır. İlerlemede ve özellikle son üç yüz yıllık ilerleme sürecinde bilim merkezi tetikleyici güçtür. Dolayısıyla ilerlemeden vazgeçen değil ama yeni bir ilerleme anlayışı geliştirmek durumunda olan insanlığın yine en önemli kurumu bilim kurumu olacaktır. Bu türden bir değerlendirme ilerlemeden vazgeçmek anlamına gelmek zorunda değildir. Ama ilerlemeye yeniden başka bir perspektifle sahip çıkma arayışı olarak pekala anlaşılabilir. Bu yeni perspektif kuşkusuz insanın doğa karşısında kazandığı zaferi önemsizleştiren ve uygarlığı ikincileştiren bir perspektif olamaz. İnsanı insan yapan onun muhteşem hikayesidir. Yani ileri düzey uygarlık yaratan tarihi süreçtir. Bu hikayenin gözden düşürülmesi için atılan her adım, insanın günümüzdeki problemleri çözme kabiliyetinin ve kapasitesinin zayıflatılması için de atılan adım olacaktır. Bu süreçte bilim ve bilim karşıtı savaşlar yine merkezi pozisyonda olacaktır. Evet, kısaca son dönemde toplumun temelli anlamda dönüşümüne tanıklık ettiğimizi ve bu dönüşümde bilimin merkezi rol oynadığını ele aldık ve bu süreçte bilimcinin taşıması gereken bir sorumluluğun bulunduğunu, bu sorumluluğu eğer taşırsa insanın ilerleme anlayışının yeniden gözden geçirilerek yeni bir safhaya ulaşacağını ama eğer bu sorumluluğu bilimci taşımazsa çok daha yıkıcı bir süreci dünyanın deneyimleyeceğini böylece belirtmiş olduk. Evet, bu programın da sonuna böylece gelmiş olduk değerli dinleyenler. Bir dahaki programda görüşünceye dek hoşça kalın.